Böyle yani burada mesela e, Hamburg'un her yerinde ne bileyim küçük küçük nehirler işte e, zaten e, Hamburg gibi büyük bir şehrin ortasında e, şeyimiz e, ne derler onun ismine, gölümüz var. E, bu şekilde e, olunca Atilla amca kızdım diyor. Hani beni çağırmadın. Atilla abi bir şey sorayım. Müşerref bana diyor ki sen diyor telefonunu diyor niye? Abi senin dün telefonun kapalı mıydı orada kurs döneminde?
Kurs döneminde kapalıydı, evet.
Neden kapattınız abi?
Frank, o frekan,
Neden kapattınız? Birisi anne. He? Konsantre için değil mi?
frekansları engellemesin diye konsantre için kapatıyoruz.
Heh. Evet.
Telefonları veriyoruz.
Evet.
Kapatmanın haricinde bir de veriyoruz, dışarıda kalıyorlar.
Evet. Peki. Atilla abi şimdi bir şey soracağım. Dün ben orada hani sona denk geldim aslında. Daha önce de gelmek isterdim ama bu mavi ışık olayı hakikaten nasıl bir şey? Kafama takıldı akşam ya.
Ya, e, şimdi üçüncü göz dediğimizi şakraları açılmasına çalıştık biz. E, pazar günü sabahtan akşama kadar. İşte e, belirli sistemlerle, belirli frekanslarla ona uğraştık. Görmeye çalıştık. Kimisinin beyazdı, maviyi görmeye çalışıyoruz. Hmm. Tabii bilmiyorduk öyle olduğunu. Hocamız sonra söyledi. Önce sordu ne renk gördünüz falan diye.
Hmm.
Kimisi beyaz dedi, kimisi işte mavi dedi. E, bende de gel, e, beyazdı yani kristal şeklinde beyazdı.
Hmm.
Sana nasıl olduysa senin enerjin çok yüksekti.
Ya. Evet. Ama şimdi esas bir şeyi soracağım. Atilla ben e, yaklaşık işte bu sene Ağustos'un sonunda e, altı sene olacak düzenli bir uyku uyuyamayan bir kişiyim. Anlattım da sana daha önce.
Evet.
Yalnız ben ilk defa çok yıllar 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 sonra hiç ilaç kullanmadan dün gece deliksiz uyku uyudum. Bu dünkü olaya bağlı olabilir mi?
<laughs> Yani sen olabilir ol- olabilir değil bence ondandır zaten.
He? Mesela size ayrıldığımızda dedim ya sana, Atilla abi ne olursa olsun gece kaç olursa olsun bana mesaj at eve geldim diye.
Çünkü e, to-
Ben o e, mesaj hiçbir şey görmedim.
evet.
Normalde ben mesela gece diyelim ki e, on iki buçukta yatıyorum. Tamam mı? üç kırk beşte saat kurulmuş gibi kalkan bir adamdım. Ama e, bugün altı saatten fazla bir uyku uyumuşum.
Hı hı.
Bu iyi değil aslında benim.
Oo, çok sevindim senin adına.
Ama Atilla bu normal mi şimdi birdenbire böyle bir şey?
Oo, çok iyi. E, Kazım şimdi ona ben bir şey diyemem ama dediğim gibi senin sende olan şeyler çok değişikti. Mesela biz bütün gün sabahleyin başladık akşama kadar İlk şakramızdan, hani şakra dediğimizde e, Wirbelsäure'mizin en altından yukarı doğru, ondan sonra göbeğe geldik, ondan sonra böbreklere geldik, kalbe geldik, boyuna geldik.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ondan sonra e, başımıza frekans dinledik kırk dakika ararla.
Evet.
Sen ilk seferinde o mavi ışığı görmen, yani yani kimisi görebiliyor.
Ama bak ben bilmiyorum. Ben mesela bilmiyordum. Ne dedim? İlk kalkar kalkmaz dedim ki ya birisi benim gözüme ışık mı tuttu dedim. Değil mi?
Işık tutuyor. Evet, evet, ilk onu söyledin.
<laughs> Ben çünkü yani e, gözüm e, kapalı olduğu için o şeyle, bandajla benim gözüme böyle bir ışık tutuluyormuş hissi geliyordu.
Evet.
De ara ara ama devamlı değil, böyle ara ara sanki böyle polis sireni geçerken böyle görürüz ya, o mavi ışık yanar söner.
Evet.
Aynen öyle bir şeydi. Ama e, sevindim, ben bir dahakine kendim birebir katılmak istiyorum. Tamamen katılmak istiyorum. Yani cumartesi pazar. Çünkü bugün belli abi, bugün belli olacak.
İnşallah, inşallah Kazım.
Belki de e, bir şeyime çare oldunuz. Çünkü ilk defa uzun bir zaman sonunda ben altı saatin üstünde uyku uyudum. Size gösterdim değil mi telefonda kaç dakika uyuduğumu günlük?
Kaç? Evet, evet, evet.
Ya.
Vallahi çok sevindim senin adına Kazım.
Ya. Evet.
Ee, Yasemin Hanım seçilmiş bir insan. Zaten gözlerine baktığınız zaman yani çok değişik bir insan. Enerjisi çok yüksek. Orada mesela bir bayan vardı, Köln'den gelen, inanmayarak geldi, görmek için geldi.
Hmm.
İlk gün hiçbir şeye inanmadı, ben görmüyorum dedi. İkinci gün sabahleyin ellerimde karıncalanma oluyor dedi.
Evet.
Ondan sonrasını kendisine açtı zaten. Çünkü daha önce yani şakraları kapatılmış şifacıymış kendisi. O da bilmiyordu onu.
Hmm.
Çok mutlu olarak o da gitti.
E, ama şimdi mesela bugün bugün e, şeyi geçeceğim artık teste, e, bu bu gece de eğer deliksiz o altı saat altı buçuk saatlik bir uyku uyursam, çünkü ben ilaç aldığım zaman bile o kadar uyumuyorum abi. Öyle bir insandım yani. Son beş altı senedir.
Evet.
İlaç bile almış olsam saat kurulmuş gibi tık kalkan yani bir kişi olarak birdenbire altı saatin üstünde uyku. Ama bu bende yorgunluk yaptı. Çok uyumak.
Çok güzel.
He?
Ya, ama beyninde e, ufak bir yer var. E, yalnız karanlıkta hormon salgılıyor ve vücudunu genç tutan.
Hmm.
Onu e, salgılaması için yani iki ile beş arası çalışıyor.
Hmm.
E, dün ona da biz çalıştık orada.
Hmm.
Yani o sende altı seneden beri çalışmıyordu. Tıkalıydı.
Evet, o mu yorgunluğu?
İnşallah açılmıştır Rabbim.
Onun yorgunluğu mudur diyorsun?
O tabii tabii onun yorgunluğu. Onun.
Bugün
Kazım, ben sana dün anlattım. Ben e, otuz kilometre yol gidemiyordum, uyuyordum.
evet.
Günde on sekiz saat uyuyordum.
He.
İşte ilk defa beş seneden sonra benim de sizin oradan buraya kadar hiç durmadan geldim. Ve uykum yoktu.
Evet. Evet. Maşallah. Hey.
Hanım bu yüzden çok sevindi. Diyor ki bundan sonra her yere gideriz eskisi gibi.
Evet. <laughs> Evet, yani diyorsun uy- uyku uyku gitti artık, yani düzenli uykuya geçtik diyorsun.
<laughs> Ben daha önce hiç şey yapamazdım yani bir e, durmazdım evde.
Hmm.
Cuma günden hazırlardık, bir plan yapardık. Oraya giderdik hanımla beraber gezerdik, fotoğraflar çekerdi hanım. İşte bu beş seneden beri ben on sekiz saat uyuyordum günde. Yani gece gündüz, hatta hastanede de oldu bu.
Ama
Uyu dediler, uyudum gündüz. İki saat sonra uyandırdılar, bir şeyler yaptılar.
A-
Gene uyu dediler.
evet,
Adam dedi ya bunun tıbben izahı yok, ben bir şey diyemem buna dedi.
evet, evet. <laughs> Atilla, ben dün e, ilk defa yaptığım için tabii bir korku, bir tereddüt vardı üstümde. İlk etapta kendimi kastım yani.
Evet.
Ama sonra dedim, ha baktım e, Atilla abi buradaysa bana bir şey olmaz dedim.
Evet.
Bıraktım kendimi, bu sefer mavi ışık geldi. <laughs> Güzel oldu.
<laughs> İşte keşke biz de bulsak.
Evet.
Çok güzeldi ya senin için ama yani senin enerjin de o kadar yüksekti ki on santim bu üst tarafına <laughs> başının arka tarafına yaklaşamıyorduk.
Evet. Evet.
Aynı böyle bir fönden sıcak geliyor gibiydi. O kadar sıcaktı. Sonra rahatladım dediğin gibi.
Hı. Onun onun videoları çekildi mi abi?
İnşallah e, çekildi, çekildi. Bir de e, inşallah bir dahaki sefere şey getirdi. E, Yasemin Hanım.
Hı.
Özel, o zaten elektronik mühendisi kendisi. Bunlarla uğraşmış senelerce.
Evet biliyorum.
E, frekansları ölçen makineyi getirdi ama bir aleti çalışmadı.
Hı.
Yeni bir yapılan şeyde de bir dahaki onuncu ayda geldiğinde senin şey olarak çekecek, bize çektiği resimleri gösterdi daha önce Türkiye'dekileri.
Hı. Hı. Evet.
İşte kimisinin kafasında, kimisinin omuzunda, kiminin sırtı kıpkırmızı yerleri normal sarımsı.
Hı.
Enerjinin nerede olduğunu, nerede tıkalı olduğunu görebiliyor onunla.
Evet. Ben bir dahakinde yani zaten önceden önceden belirleneceği için e, işimi gücümü ona göre ayarlayacağım.
İnşallah sana da yaparız.
Tabii ki şuna bağlıyorum.
İnşallah yavrum.
Şuna Atilla abi şuna da bağlıyorum. Eğer uyku sistemim dün akşamki gibi olursa o zaman tutmayın beni.
Bu akşam.
Ben Münih'e bile giderim yani. <laughs> Çünkü sağlık her şeyden.
Süper, süper beklerim.
Değil mi abi? Sağlık bu.
Önemli. Devam.
Peki Atilla abi çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim Kazım.
Sağ ol. Sağ ol. Görüşmek üzere.
İnşallah öbür arkadaşlar da oraya gelenler de bağlanır. Ee, onlar da e, ne yaşadıklarını anlatırlar size.
Vallahi ne zaman isterlerse tabii tabii. Tabii tabii. Tabii. Görüşmek üzere abi. Hoşça kal.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol.